Selamlar arkadaşlar. iki dakikalık rehber serimize devam ediyoruz. Bu videomuzdaki ajanımız Omen. Bu abimiz gölgeli bir abimiz. Her yere ışınlanabiliyor. C skill ile başlayalım arkadaşlar. C skillimizle bir yere ışınlanabiliyoruz. Bir roundda iki kere kullanma hakkımız var. Maksimum uzaklık gördüğünüz şekilde. Sol tuşa bastığımızda bizi oraya ışınlıyor. Gayet güzel plays'ler yapabiliyorsunuz bununla birlikte. Q skillimiz duvarlardan geçen bir gölge gönderiyor. Bu gölge rakipleri kör ediyor arkadaşlar. Mesela buradan adamlar geliyor değil mi? Ben buradan Q'yu atıyorum, adamlar kör. Bu gölgenin değdiği herkes kör oluyor arkadaşlar. Görüşü kısıtlanıyor. Bunu da her round bir kere kullanma hakkımız var. Sıradaki skillimiz E skillimiz. Bunu çok iyi kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. E'ye bastığımızda böyle bir şey geliyor.
Son otuz.
Sağ tuşa basarak bunu ileri götürebiliyoruz. E'ye basarak da geri çekebiliyoruz arkadaşlar. Sol üstte de görünüyor haritada. Ee, buradan uzak bir yere atacaksanız ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben buradan C short'u kapatacak şekilde atabiliyorum bunu. Ya da C T'den C girişini kapatacak şekilde atabiliyorum. Bayağı büyük bir mesafesi var bunun da. Tekrar çekeyim. Mesela buradan window'a atmak istiyorum. Şu şekilde ayarlıyorum arkadaşlar. Mesafe nerede? Window'a getiriyorum. Basıyorum. Smoke window'a iniyor. Bunu çok iyi çalışmanız gerekiyor çünkü çok zor bu. Mesela buradan kapalı atacaksam atıyorum. Yine kapandı. Ama <laughs> failler olabiliyor. Bir önceki denememde yaptığım fail'i koyacağım. Window'u tam kapatmak lazım. Mesela şu an tam kapatacağım. Net yani, kaçarı yok. E skill'imiz bu şekilde. Bu ücretsiz arkadaşlar. Her round iki tane hakkımız oluyor. Ultimize gelirsek. Ultiye basıyoruz. Harita önümüze açılıyor arkadaşlar. İstediğimiz yere ışınlanabiliyoruz. Mesela ben C'ye gittim şu an. Önce gölgeler toplanıyor. Sonra bedenleniyor. Gölgeler toplanırken rakip bizi görebiliyor ve bize vurduklarında ultimiz iptal oluyor. Ultimiz boşa gitmiş oluyor. Bedenlendikten sonra zaten oynayabiliyoruz. Ee, ve de biz ışınlanınca sol tarafta rakiplerin minimap'i kapanıyor. Yani bir gölge kaplıyor hepsini. Ve ışınlandığımız yere yakın bir oyuncu varsa ışınlandığımız noktayı sesten anlayabilir arkadaşlar. Çünkü ses gidiyor. Ve bir anda oyun beni attı, ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Onunla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.